Türkiye İttifakı Partisi İstanbul İl Gençlik Kolları olarak ülkemizin geleceğini inşa edecek genç kardeşlerimizi siyaset sahnesine davet ediyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün işaret ettiği gibi milletimizin bütün umudu gençlerdedir. Bugün Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu şey bilinçli, sorumluluk sahibi, milli ve manevi değerlerine bağlı bir gençliğin aktif olarak ülke meselelerinde söz sahibi olmasıdır. Gençlerimizin fikirleriyle, enerjileriyle ve kararlılıklarıyla siyasette yer almaları hem demokratik gelişimimiz hem de ülkemizin aydınlık yarınları için büyük önem taşımaktadır. Bu doğrultuda İstanbul'un dört bir yanında teşkilatlanma çalışmalarımız devam etmektedir. Tüm genç kardeşlerimizi ülkemizin geleceğine katkı sunmak ve tarih sahnesinde aktif bir rol almak için yanımızda olmaya davet ediyoruz.